Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Happy Wheels oynuyoruz. İlk defa Happy Wheels oynayacağız. Play. Pardon. Browse Levels'tan. Hmm. Ben ilk defa Happy Wheels oynamayacağım ama ilk defa Happy Wheels videosu çekeceğiz. Yani kanaldaki ilk Happy Wheels videosu olacak. Artık buna bir beğeni patlaması olur yani. Her izleyen bir beğeni atsa kanalımız daha iyi yerlere gelebilir aslında. Neyse, hemen başlayalım. Hmm. This week rating alanlar olsun. Tamam, everyone. Yenileyelim. Hemen bakalım kimler gelecek. Yani kimler, hangi mapler gelecek. Telefonda gibiyiz. Allah. Lan lan. Oğlum. Bak bunlardan bir tanesi girecek ama. Dur bakalım. Çok basitti, hiçbir şey yapmadım. Beğenmedim yani. Just do it.
Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams.
Allah. Oğlum nasıl yapalım lan biz bunu? Just do it demişsin de.
Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true!
Bir dakika, nasıldı? Tab R. Aynen.
Just do it! Some people dream of success while you're gonna wake up and work hard at it.
Biz bunu yapamayız kardeş.
Nothing is impossible. You should get to the point where anyone else would quit, and you're not gonna stop there.
Hayır. Yapacağım. Hadi inanabiliriz.
No, what are you waiting for? Do it!
Başarmanın yarısı inanmaksa
Just do it! Yes, you can!
tamam, yarısına geldik, hadi inanıyoruz.
Just do it!
Orada da mayın varmış.
If you're tired of starting over, stop giving up.
Of, direkt kafamıza verdi. Kötü oldu biraz.
Do it!
Uf, adam inledi ya.
Just do it! Don't let your dreams be dreams.
Victory! Tamam, aldık, kazandık.
Yesterday, you said tomorrow. So just do it!
Vallahi sonra ölmüş olmam beni bağlamıyor. Ben kazandım. Aha, Naked Girl. Oh, Naked Girl. Naked Girl.
Yine bir troll. Harpoon Dodge diyor. Bakın. Matrix nasıl olunur iyi izleyin. Gördünüz mü? Matrix böyle olunur. İşte Matrix! Of! Olsun. Matrix! Ah! Mat Ah! Anam kafadan yedik. Neyse çaktırma. İşte Matrix ruhu budur. Değildir. Bu değildir. Dur. Budur. İşte budur. Bu da değildir. Bak sakin gideceksin. Sakince. Önce kafanı buna kafanı göster ama ben de oraya kırmızı göstermemiştim ya. Eğilemiyorum ki. Tamam olsun. Olsun. Of of anam. Demek ki ne yapmamak gerekiyormuş? Hızlı geçmek gerekiyor. Hızlı. Aha. Kurtula bilip kurtula bilip
Do it! Just do it!
Just do it.
Don't let your dreams be dreams.
Just do it.
Yesterday, you said tomorrow. So just do it!
Tamam çok güzel, çok güzel.
Make your dreams come true!
Şimdi
Just do it!
na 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 na.
Some people dream of success while you're gonna wake up and work hard at it. Nothing is impossible.
Tamam.
You should get to the point everyone else would quit, and you're not gonna stop there.
Kazandık. İşte bu. Ne kadar yirmi bir saniye sürse kazandık.
No, what are you waiting for? Do it!
Troll glitch.
Just do it!
Hayır, buna basarsak ne oluyormuş onu merak ettim. Sırf meraktan. He, ne oldu? Kadını çıplak yap dedik. O da dedi aha şimdi çıplak dedi. Mutlu musun dedi. Mutlu musun dedi. Bu ne lan? Oğlum click parkur diyor. Ha tamam, start varmış. Körüm ben ya. Start varmış kocaman.
Ha, kırmızılar oynayabiliyormuş. İyi. Tamam. Ha, bu parkur tıklama üzerine. E, biz üç tane şeye tıklayacağız şimdi, parkur mu kazanacağız? Çok boktanmış. Çık abi. Ya da dur lan. Ha, çok mutlu oldum. Yeah. Tamam. World Record Car Jump. Dünya rekoru araba zıplaması. Arabaların üstünden zıplayarak dünya rekoru mu kıracağız? Oo! Yeah. A. Kırdık. Dünya rekorunu kırdık ve artık biz dünya rekoru kırmış bir ölüyüz. Yaşasın. Hiç boka yaramadı. Ama olsun. Artık dünya rekorumuz var. K W E V Monster Truck. Kim olduğunu bilmiyorum ama. Kweb. Oh, canavar. Canavar kamyon. Of, anam nasıl da kastırıyor. Nasıl da kastırıyor. Canavar kamyonlu bir dedenin sürmesi de ayrı bir ilginç. Allah! Ey anam. Meteor. Meteora mı ittiriyoruz? Yuh. Of. İnşaat demirlerin üstünden gidiyor. Hey look. It's Jelly and ne? Josh. Bana ne Jelly ile Josh'su. Oradan camı kırmadan gitmemiz gerekiyordu herhalde. Biz camı kırdığımız için fail mi olduk? Bakalım. Hadi yapabilirsin. Just do it. Just do it. Yaptı. Kır. Şişeleri kır. Ne onlar ne? Sandalye. Masa. Geç. Kütük. Zıpla üstünden. Kütük neymiş kütük? Anam takla atıyoruz. Hayır hayır. <clears throat> Kazanmak için aşağı düş dedi. Ne kadar boktan bir haritaymış. Deadpool Quiz. Tamam varım. Deadpool'u izledim bu arada.
Bakalım bilebilecek miyim? De dur dur. When was Deadpool movie released in the U S A? U S A diye pardon, U S. Deadpool şeyde U S'te neydi lan Türkçesi? İşte orada diyor ne zaman gösterime girdi diyor. Valla bizde bizde ne zamandı? Bizde Şubat mıydı? Aynen Şubat. Onlarda da Şubat'tır ya. Şubat üç olsun hadi. Bizden önce olsun hadi. Şubat üç. Doğru mu? Yanlışmış. Allah kahretmesin. Olsun, doğru cevabı gördük. Tamam yürü. Doğru cevap Şubat on ikiymiş. Tamam. When was Deadpool's first appearance in Marvel? Deadpool diyor Marvel'da ilk ne zaman görüldü diyor. Vallahi hiçbir bilgim yok. Tek tek deneyeceğiz. iki bin on iki değildir. iki bin on iki olabilir ha. Bakalım. Oha, o kadar eski miymiş? Şimdi bir daha oradan oraya gitmek var ya. Neyse dur. Bir daha yapalım hadi. İn aşağı. Aha. bin dokuz yüz doksan bir. Who's main actor from Deadpool's movie? Valla ana karakter kim diye soruyor. Şu ilk ikisi değil. Kiefer Sutherland mı, Ryan Reynolds mı? Bilemedim. Bence bu. Lan bir kere de doğru ya, hep iki şık arasında kalıyorum. Bu son şansım. Hep bir sonraki soruyu merak ettiğim için kalıyorum ya. Hayır hayır. Ulan. Yanlış şıkkın içine düştük iyi mi? Gel gel. Gir. İn aşağı. Okey. Bas. Hayır. bin dokuz yüz doksan bir. Hadi. Gir. Gir. Tamam. Bu da sondakiydi. Bakalım bir sonraki soru neymiş? What quiz should I do next? Bundan sonra hangi testi yapmalıyım diyor. Could you find the secret bottle run minigame? Bence İbrahimovic quizini yapmalısın ya. İbrahimovic quiz daha iyi.
Sonunda soru yokmuş ya. O kadar şey için bir daha yaptık. Neyse, çıplak kız istemiyorum. Bir daha geç. Hit the watermelon. Şimdi karpuzu vur. Nasıl alıyorduk bir şey? Aynen bunu alıyoruz, tamam. Zıbıt. Güzel zıbıtamadık. Çocuğun laptopunu kırdık. Çocuğa ne oluyor? Kendi kendine geri gidiyor. Bak karpuz böyle vurulur. İşte karpuz böyle vurulur. Hem çocuğun laptopunu vurdum. Çocuk artık oyun bağımlısı değil. Hem ablası elinde top tutmak zorunda kalmadı. Hem de karpuz düştü. Tek taşla üç kuş. Ama olsun. Bir daha vuracağım. Ben en iyisi kendimi böyle öldüreyim. Kendimi de öldüremedim ya. O kadar beceriksizim, kendimi bile öldüremiyorum ya. Karpuzu vur. Yine çocuğun laptop gitti ya. Karpuzu vur. Kel başa. Neyse yapmayacağım o espriyi. Çocuğun laptopuyla bizim ne alıp veremediğimiz var ya. Arkamızdaki de domuz mudur ne, öküz gibi bir hayvan. Zıbıt. Olmuyor. Hızlı gitmiyor. Lan. Heh, tut. At. Uzağa atamıyorum ya. Tut dede. Tut. Dedenin kollarda derman kalmamış ki bu, bu yaşa kadar. Bak indir. İyice uzat. Tamam kaldır. İndir. Allah çocuğun pipiyi kestik. Sünnetçi dede. Çocuğun başka bir taraflarını da kestik. Neyse oraları geçelim. Oh, kızın da bir tarafını deldik. Uf, çocuk kafadan girdi. Of, bir taşla iki torun vurdum. Hadi karpuz. Yeah, karpuz kestim. Çocuk da satıra oturdu. Çok güzel oldu. yüzde seksen yedi impossible. Yaparız yeğenim, yaparız. Dur. Bak bak, ok bana bakıyor. Ok bana bakmasa iyiydi ya. Korktum ben şimdi. Ha, kaskı da çıkardık. Öldük, kesin öldük. Biz daha buradan zıplayamıyoruz ki. Heh. Aha dodge. Aha dodge. Dodge. Just do it.
Do it!
Just
Just do it!
do it. Do it.
Don't let your dreams be dreams.
Abi bak kask yok. Kask olsa yaparız. Dur kask. Heh. Şimdi bak nasıl nasıl güzel yapıyoruz bak. Buradan gel. Olmadı. Bilerek yapmadım çünkü. Hiç olmadığından değil yani. Bak. Gördün mü? Kask kafayı korudu. Ne oldu? Alttan girdi, üstten çıkmadı. Neden? Kask sayesinde. Şimdi. Tekrardan çık çık çık.
Bu sefer kaskını da içine ettiler. Çok güzel oldu. Bak böyle yapacaksın. Dodge Master olmadı. bir, iki, üç. Aha, aha dodge'ladık. Şimdi okları dodge'larsak. Okları dodge. Anam alttan top kafaya vurdu. üç, iki. Ne güzel dodge'ladık be. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Bunun gibi daha fazla Happy Wheels videosu istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.